Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Bosch Condense 2000 kombi, sıcak su neden gelmez? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapama tuşu ile anahtar şemasının bulunduğu tuşa aynı anda 5 saniye basarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekecektir. İlk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Gaz vanası açık konumda ise ocağınızın yanıp yanmadığını kontrol etmelisiniz. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Sıcak suyunuzu açtığınız zaman suyunuzun debisi düşük ise veya armatürde sıcak su tarafı soğuk su tarafına göre az akıyor ise, kombiniz sıcak suyu algılamaz ve soğuk su alırsınız. Bunun için öncelikle armatür başlığını temizlemeniz gerekecek. Sıcak suyunuzun debisi iyi ise bakmanız gereken bir diğer yer kombi eşanjörüdür. Eşanjör kireçlenmeden dolayı tıkanmış ise temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra arıza devam ediyor ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.